Merhaba yediler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce iki dakikalık telaffuzlarla alakalı bir bilgilendirme videom var. Onu izlemenizi tavsiye ediyorum. Link yukarıda. Hemen başlayalım. Accept kabul etmek demek. Anniversary yıl dönümü demek. Bir şeyin kutlanmasıyla alakalı. Arrange music, müzik ayarlamak. Bu hani partide çalınacak müziklerle alakalı bir ayarlama yapmak, onları düzenlemek, sıraya koymak gibi anlamlara geliyor. Balloon, balon demek zaten, onu biliyorsunuz. Begin, başlamak demek. Beverage, içecek anlamına geliyor. Drink kelimesi de var. Aynı şekilde içecek anlamına gelen. Birthday party, doğum günü partisi. Bring, getirmek. Buy, satın almak. Cake, pasta ya da kek anlamına geliyor. Candle, mum. Celebrate, kutlamak. Celebration, kutlama. Bakın, celebrate kutlamak, celebration kutlama. Close friend, yakın arkadaş demek. Bu arada buradaki close kelimesi close, S sesiyle okunuyor. S sesiyle. Çünkü bu yakın anlamına geliyor. Kapatmak anlamında ise close diye okunuyor. Bunu bilin. Clothes kelimesi elbise, kıyafet anlamına geliyor. Confetti, konfeti bu e, partilerde, kutlamalarda böyle hani patlatıyorsunuz, içinden kağıt parçaları falan çıkıyor ya, işte o, ona diyorlar. Congratulations, tebrikler demek. Cookie, kurabiye. Costume, kostüm. Date, tarih demek ama gün, ay ve yıldan oluşan tarih anlamına geliyor. Hani e, işte tarihte şöyle şöyle oldu ki tarih değil ya da tarih dersi anlamına gelmiyor. Decide, karar vermek demek. Decorate the place, mekanı, yeri süslemek anlamına geliyor. Decoration ise süsleme anlamına geliyor. Delicious, lezzetli. Dessert, tatlı. Dress ise elbise anlamına geliyor. Evet, drink beverages, <clears throat> içecek içmek demek. Eat, baklava diyelim artık, İngilizler nasıl okuyor onu tam bilmiyorum. Baklava yemek. Entertainment, eğlence. Excited, heyecanlanmış anlamına geliyor. Fancy dress, kostüm. Fancy dress party de kostüm partisi demek. Finally, son olarak demek. Finish, bitirmek anlamına geliyor. Ya da bitiş isim hali de var. First, ilk olarak, öncelikle demek. Food, yiyecek demek. Forget, unutmak. Friend, arkadaş. Get a degree, mezun olmak. Get a diploma, diploma almak. Gift, hediye. Graduate, mezun olmak. Graduation party, mezuniyet partisi. Guest, misafir demek arkadaşlar. Guest list ise misafir listesi demek. Hatta prepare a guest list, misafir listesi hazırlamak anlamına geliyor. Host, ev sahibi. Invitation card, davetiye kartı ya da kısacası davetiye. Invite guests, misafir çağırmak ya da misafir davet etmek.
Join, katılmak. Make a suggestion, öneride bulunmak. Meet, buluşmak. Need, ihtiyacı olmak demek. Need advice dedi, tavsiyeye ihtiyacı olmak. Next, sonra demek. Organize, düzenlemek. Party hat, parti şapkası. Place, yer ya da mekan anlamına geliyor. Preparation, hazırlık. Prepare a guest list, az önce bahsetmiştim. Misafir listesi hazırlamak. Present, hediye. Ramadan feast, Ramazan bayramı. Refuse, reddetmek. Relative ise akraba demek. Scary kelimesi korkunç. Start, başlamak ya da başlatmak anlamına geliyor. Then, sonra demek. Time, zaman, saat anlamına geliyor. Visit relatives, akrabaları ziyaret etmek. Wait for, birisini beklemek. Wear a cap, cap giymek. Bu cap dediğimiz şu genelde üniversiteden mezun olanların giydiği şeye cap diyorlar. Wear a costume, kostüm giymek. Wedding anniversary, evlilik yıl dönümü. Wedding party, düğün töreni. Wrap present ise hediyeleri paketlemek demek. Evet, vakit darlığından dolayı kelimeleri bu şekilde resimsiz olarak yazmak zorunda kaldım. Hemen konumuza geçelim. İlk olarak making suggestions, yani öneride bulunmaya bir bakalım. Öneride bulunurken would you like ya da would you like to kalıbını kullanabiliriz. Why don't you kalıbını kullanabiliriz. Let's, how ya da what about, bir de shall we'yi kullanabiliriz. Teker teker bakalım, inceleyelim. Would you like? Would you like'tan sonra bir isim gelebilir. Like'tan sonra bir fiil gelecekse araya to getirmemiz gerekiyor. İlk örnekte isim var. Would you like some orange juice? Yani biraz portakal suyu ister misin anlamında. İster misin? Fiil getirirseniz şunu şunu yapmak ister misin anlamına geliyor bu kalıp. İkinci örneğe bakalım. Would you like to throw a party? Parti vermek istiyor musun ya da parti yapmak istiyor musun? Would you like to go to the cinema? Sinemaya gitmek ister misin? Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Gibi. Why don't you? Neden yapmıyorsun? Bakın, bu bir gerçek sorudan ziyade karşıdaki, karşıdaki kişiye öneri sunarken kullandığımız bir kalıp. Bakalım örneklere. Why don't you come to my party? Neden partime gelmiyorsun? Why don't you order the cake? Neden pastayı sipariş etmiyorsun? Why don't you have a rest? Neden dinlenmiyorsun? Have a rest dinlenmek demek. Why don't you see a doctor? Neden doktora görünmüyorsun?
Bir de let's kalıbı var arkadaşlar. Ona bakalım. Let's organize a party. Parti düzenleyelim. Let's buy a present for Charlie. Charlie'ye hediye alalım. Let's go for a walk. Yürüyüşe çıkalım. Let's blow out the candles. Mumları üfleyerek söndürelim ya da mumları söndürelim. How about, what about? Bu kalıp şuna şuna ne dersin ya da şunu şunu yapmaya ne dersin anlamına geliyor. Bakalım. How, what about organizing a party? Yani parti düzenlemeye ne dersin? How ya da what about going out? Dışarı çıkmaya ne dersin? How, what about watching a cartoon? Çizgi film izlemeye ne dersin? Ya da how, what about lemonade? Limonataya ne dersin? Dikkat ederseniz ilk üç örnekte fiil var burada. Ing eki almış. Ama burada bir fiil yok. Demek ki how about, what about kalıbından sonra bir isim de gelebilir. Ing eki almış bir fiil de gelebilir. Bakalım. Shall we? Shall we go to the theater? Tiyatroya gidelim mi? Shall we play chess? Satranç oynayalım mı? Shall we eat cookies? Kurabiye yiyelim mi? Shall we go online? İnternete girelim mi? Evet. Peki teklif ettiler veya biz ettik. Karşıdaki ya da biz accepting yani kabul ederken ne diyeceğiz? Bakalım. Yes, of course. Evet, elbette. Of course ya da sure. Yani evet, elbette. Bu arada sure okunuşu British English'e göre Amerikalılar sure diye okuyor galiba. Bakalım. That's a good, great idea. Bu iyi, harika bir fikir. That sounds good, great. Kulağa harika geliyor, kulağa iyi geliyor. Why not? Neden olmasın? Bakın bu why not sanki olumsuzluk ifade ediyormuş gibi olsa da neden olmasın? Yani tabii ki evet de anlamına geliyor. Peki refusing yani reddederken ne kullanacağız? Bakalım. No thanks. Hayır, teşekkürler. I'm sorry but I can't. Üzgünüm, gelemem. Thanks but teşekkürler ama deyip orada bir mazeret belirtebilirsiniz. Mesela thanks but I have to study for the exam. Sınava çalışmam lazım gibi. I'd love to but yine burada da I'd love to çok isterim demek. But var, aması var. Demek ki amadan sonra bir şey, bir mazeret gelecek. Örnek. I'd love to but I am very busy. Gelmeyi isterim ama çok meşgulüm gibi. Thanks for asking. Sorduğun için teşekkürler ama deyip yine bir mazeret belirterek ne yapabilirsiniz? Refuse edebilirsiniz. Yani reddedebilirsiniz.
Geldik diğer konumuza, quantifiers, yani miktar belirleyiciler. Miktar belirleyiciler ne demek? Bakalım. Some, any, a few, a little, many, much, a lot of ve lots of bunlar. Yani biraz, birkaç, birazcık, azıcık, birçok gibi anlamlar gelen kelimeler. Tek tek inceleyeceğiz bunları. Evet, quantifier'ları incelemeye geçmeden önce countable, uncountable kavramlarına bir bakmamız lazım. Countable kelimesi Türkçe'ye sayılabilir, uncountable ise sayılamaz şeklinde çevrilse de aslında söylenmek istenen şey şu. Bir kelime countable dediğimizde o kelimenin çoğul yapılabildiğini biz ifade ediyoruz. Tekrar edelim. Countable çoğul yapılabilen isimler demekmiş. Ne gibi? Book gibi. Bakın, book kelimesinin sonuna s takısı getirip bunu books, kitaplar yapabiliriz. Gift hediye, gifts hediyeler yapabiliriz. Candle mum, candles mumlar şeklinde çoğul yapabiliriz. Ya da box, kutu, boxes, kutular diyebiliriz. Ya da düzensiz çoğullar da aynı gruba giriyor. Mouse, fare, mice, fareler. Child, çocuk, children, çocuklar. Person, kişi, şahıs. People, insanlar ya da person, insan anlamına geliyor. Bakın, bunların hepsi countable, yani çoğul yapılabildiği için countable diyorlar. Bir kelime uncountable dediğimizde çoğul yapılamadığını kastediyoruz. Yoksa hani elinize alıp da tek tek saymaktan falan bahsetmiyoruz. Buradaki sayabil, sayılabilmek veya sayılamazlık bununla alakalı değil. Ne gibi kelimeler sayılamazlar? Yani uncountable'dır. Bakalım, money. Mesela para kelimesi çoğul yapılamaz. Bakın, para doğru. Hani on lira, yirmi lira, otuz lira diye sayabiliyorsunuz. Ama money kelimesini doğrudan çoğul yapamıyorsunuz. Bakalım, rice, yani pirinç anlamı da var, pilav anlamı da var. İki anlamında da çoğul yapamıyorsunuz. Milk, süt mesela, sıvıların hiçbirisini çoğul yapamıyorsunuz. Flour, yani un, bu da çoğul yapılamaz bir kelime. Bread, ekmek, bu da çoğul yapılamaz. Water, su, bu da çoğul yapılamaz gibi. Geldik some ve any'ye. Şimdi some biraz ve birkaç anlamına geliyor ve genelde olumlu cümlelerde kullanılıyor. Bir istisnayla da soru cümlelerinde kullanılıyor. Birazdan söyleyeceğim. Any ise hiç anlamına geliyor. Olumsuzlarda kullanılıyor ve sorularda kullanılıyor. Bakalım. Some kelimesi hem countable'larla hem uncountable'larla kullanılabilir. Örneğe bakalım. I have some books. Birkaç kitabım var. We need some oranges. Birkaç portakala ihtiyacımız var. Bu arada bir bilgi kırıntısı. Bu quantifier'lardan sonra gelen kelime countable'sa kesinlikle çoğul yapıyorsunuz. Tekil şekilde kalmıyor. Uncountable'larla kullanılışına bakalım. They bought some bread. Onlar biraz ekmek aldılar. Ya da they have some money. Onların biraz parası var gibi.
Normalde some olumlu cümlede kullanılıyor ama ikram, teklif, verici anlam varsa soru cümlelerinde de kullanılabilir. Örnek, would you like some tea? Biraz çay ister misin? Would you like some more coffee? Biraz daha kahve ister misin? Gibi. Any ise hiç anlamına geliyordu. Countable'larla kullanılışına bir bakalım. I don't have any pencils. Hiç kalemim yok. We don't need any balloons. Hiç balona ihtiyacımız yok. Bir de uncountable'lara bakalım. They didn't buy any bread. Hiç ekmek almadılar. They didn't have any money. Hiç paraları yoktu gibi. Soru cümlesine bakalım. Is there any milk at home? Evde hiç süt var mı? Are there any books in your bag? Çantanda hiç kitap var mı? Gibi. Bakın, olumluysa kesinlikle some, olumsuzsa kesinlikle any. Tabi hani some ve any varsa tercih arasında, ikisi arasında kalırsanız. Soruysa da ikram, teklif verici anlam varsa some'ı yapıştırın gitsin. Bunun dışındaki sorularda da any yazın gitsin. Geldik a few ve a little'a. A few bir kaç demek, a little biraz demek. İkisi de burada gördüğünüz gibi olumlu cümlelerde kullanılıyor. A few countable'larla kullanılırken a little uncountable kelimelerle kullanılıyor. Bakalım. There are a few students in the class. Sınıfta birkaç öğrenci var. I made a few mistakes in the exam. Sınavda birkaç hata yaptım. We need a few party hats for the party. Parti için birkaç parti şapkasına ihtiyacımız var. Gibi. A little ise biraz demek. There is a little water in the glass. Bardakta biraz su var. We have a little jam. Biraz reçelimiz var. She has a little money. Biraz parası var. Bakın bu arada some kelimesiyle bunlar kıyaslandığında şöyle bir şey oluyor. Some miktar olarak biraz daha fazla bir şey ifade ederken a few ve a little some'a göre daha az miktarı e, ifade eder. Devam edelim. Many, much. Yine a few ve a little'da olduğu gibi many countable'larla kullanılırken much ise uncountable kelimelerle kullanılıyor. Many'nin anlamı çok ya da birçok, much'ın anlamı çok. Genellikle bunlar olumlu ve soru cümlelerinde kullanılıyor. Şey, olumsuz ve soru cümlelerinde düzeltiyorum. Ama e, olumlu cümlelerde de kullanılabiliyor. Nadiren de olsa. Bakalım.
I don't have many books. Çok kitabım yok. Do they need many balloons? Çok balon ihtiyaçları var mı? There are many people outside. Dışarıda birçok insan var. There are too many mistakes in the essay. Makalede birçok hata var. Much ise arkadaşlar çok anlamına geliyor. Genellikle olumsuz sorularda kullanıldığını söylemiştim. Bazen de olumlu cümlede kullanılabilir ve uncountable kelimelerle kullanılıyor. Örneklere bakalım. I don't have much money with me. Yanımda çok fazla para yok ya da çok para yok. Do they have much money? Çok paraları var mı? She has much money. Çok parası var. There is too much water here. Burada çok fazla su var gibi. Son olarak a lot of ve lots of var. A lot of daha çok resmi dilde kullanılıyor. Lots of informal, yani günlük kullanımda kullanılıyor. İkisi de aynı görevde. Birçok anlamına geliyor ikisi de ve olumlu cümlelerde kullanılıyor. Ve hem countable hem de uncountable kelimelerle kullanılabiliyor. Örneğe bakalım. I have a lot of money. Birçok, yani bir sürü param var. A lot of people are coming to the party. Birçok insan partiye geliyor ya da gelecek. They need a lot of candles. Birçok muma ihtiyaçları var. We bought a lot of bread. Bir sürü ekmek aldık gibi. Özetlersek arkadaşlar, some birkaç, biraz anlamına geliyormuş ve olumlu cümlelerle az önce, az önce söylemiştim. E, ikram, rica, teklif anlamı içeren sorun cümlelerinde kullanılıyor ve hem countable'larla hem de uncountable'larla kullanılıyor. Any hiç anlamına geliyor. Olumsuz ve sorularda kullanılıyor. Hem countable'larla hem uncountable'larla kullanılıyor. A few birkaç anlamına geliyor. Olumlu cümlelerde countable'larla kullanılıyor. A little biraz anlamına geliyor. Olumlu cümlelerde uncountable'larla kullanılıyor. Many çok, birçok anlamına geliyor. Olumlu, olumsuz soru tüm cümlelerde countable'larla kullanılabiliyor. Much ise çok anlamına geliyor. Olumlu, olumsuz soru ve uncountable'larla kullanılıyor. A lot of ya da lots of ise birçok anlamına geliyor ya da bir sürü denilebilir. Olumlu cümlelerde hem countable'larla hem de uncountable kelimelerle ne yapılabiliyor arkadaşlar? Kullanılabiliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.